Değerli Safahat dostları, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Bugün Safahat'ın Gölgeler bölümünden devam ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere geçen hafta biten kısım Mehmet Ali'ye ithaf edilen, ithaf edilen şiirle başlayacağız. Bilindiği üzere edebiyatımızda önemli bir mesele, gelecek nesillerin sembolik isimlerle metinlere konu edildiğini biliyoruz. Bunların en önemlisi zannediyorum Asım ama bunun dışında da bu mesele üzerine değişik vesilelerle Mehmet Akif'in önemli metinler kaleme aldığını biliyoruz. Hatta bu gelenek sonra devam etti. İşte Rasim Özdenören'in Taha'sı yine aklımıza gelenlerden. Öncesinde de var biliyorsunuz. Safahat'tan, Mehmet Akif'ten önce de başka isimlerle e, sembolik gelecek tasavvurları dile getirildi. E, şimdi burada e, sembolik bir isimden ziyade doğrudan e, gerçeklikten e, ilham alınan e, bir e, metin var. E, Mehmet Ali'ye ithaf ediyor Büyük Mehmet Akif. Ve bu metin ilk önce aslında bin dokuz yüz on sekizde Servet-i Fünun dergisinde yayınlanmış ama sonrasında da burada bir e, not da var. E, muhtemelen Hasan Basri Çantay'ın e, vesilesiyle e, Balıkesir'deki Çağlayan e, isimli e, süreli yayında yayınlanıyor. Tekraren bin üç yüz kırk bir yani bin dokuz yüz yirmi beşte. Şöyle küçük bir notu da var. E, onu arz etmek isterim size okuyarak. Mehmet Ali Ratip, Akif'in kendisine özel dersler verdiği birisidir. Bu şiir Akif'in beğendiği, çalışkan bir öğrencisi olduğu anlaşılan Mehmet Ali'nin Paris'e yüksek tahsil için gidişi vesilesiyle kaleme alınmıştır. Akif'in aynı kişiye evladım Mehmet Ali'ye veda, yadigarı vedadımdır ithafıyla ilk çıkan kitabı Safahat'ı da armağan ettiğini unutmamak gerekir. Yine aynı şekilde Akif'in mütareke şartlarında Asım adlı hikaye kahramanını da Almanya'ya tahsile gönderdiği hatırlanmalıdır. Çağlayan'ın bu şiiri yayınlanmasına gelince herhalde bu yayın Hasan Basri Çantay vasıtasıyla gerçekleşmiş olmalıdır. Çünkü ilk meclisin feshinin ardından Çantay Balıkesir'e yerleşmişti. Fakat Çağlayan'ın şiiri bir mersiye başlığı ile neşretmesine ise bir mana verilememektedir şeklinde bir yorum da eklenmiş.
E, demek ki e, Asım'ın e, her ne kadar sembolik bir isim, e, temsili bir isim olduğunu söylesek de gerçekliğine ilişkin e, doğrudan Mehmet Akif'in hayatından isimleri de hatırlamak, e, bu metinleri doğru anlamak bakımından yerinde olur. E, şöyle metin, kısa bir metin, bu çok uzun bir metin değil. Bir nüshayı kübra idin oğlum elimizde. Sen benden okurdun seni, ben senden okurdum. E, tabii metin kısa dedik ama çok ağır bir girişi var aslında. E, bu, bu ilk ifadeler son derece açık, berrak fark ettiğiniz üzere. Ancak e, Mehmet Ali'ye Mehmet Akif'in ne kadar büyük değer verdiğini de gösteren, e, onun zihnindeki Mehmet Ali tasavvurunun yansıması olması bakımından çok önemli şeyler söylüyor aslında. Diyor ki sen büyük bir e, kitap gibiydin elimizde. Tabii bu kitap meselesinin çağrışımları çok geniş. E, hem e, ne diyelim muhayyel bir kitap ama aynı zamanda bir e, ideal kitap gibi çağrışımları da içinde taşıdığını unutmamak lazım. Sen benden okurdun seni, ben senden okurdum. Yani bu aslında tabii çok tevazu da gösteriyor Mehmet Akif burada. E, muhtemelen Mehmet Ali'ye verdiği değerin bir e, yansıması olarak onun da kendisine e, bir yol açtığını, belki bir düşüncesinde derinleşmesine vesile olduğu vesaire gibi birçok şekilde yorumlanabilecek karşılıklı bir okuyuştan söz ediyor. Aslında tabii ki e, burada hoca da belli, öğrenci de belli ama e, Mehmet Akif büyük bir iltifat ile e, başlamış. Yüksekliğin idrakimi yorgun bırakınca kalbimle yetişsem diye şairliğe vurdum. Yine iltifat etmeye devam ediyor Mehmet Ali'ye. Diyor ki sen o kadar yüksek bir e, seviyedesin ki onu idrak edince ben artık bıraktım ve e, kalbimle acaba yetişebilir miyim diye muhtemelen burada hani o ilim, ilmi, ilim düzeyini belki kastediyor. Onu bıraktım, ben işi şairliğe vurdum, acaba o bakımdan yetişebilir miyim diye. Şiirin başı hilkatteki ahengi ezelmiş, Lakin ben o ahengi ne duydum ne duyurdum. Yine tevazu göstermeye devam ediyor Mehmet Akif. Ee, sanatın asli ilhamının ya da asli hakikatinin bizatihi e, hilkatteki ahenk olduğu, hilkatin kendisindeki o yüksek metodoloji olduğunu aslında burada vurgulamış. Ve yine aynı mahviyet duygusuyla o, o büyük hilkatin ahengini duymaktan da duyurmaktan da e, uzağım diyor. Yani tevazu gösteriyor aslında. O büyük ahenge aslında burada çok büyük bir vurgu var. Hilkatin kendi matematiği, kendi nizamı e, karşısındaki onun hissiyatını göstermesi bakımından da e, çok önemli bu dizeler. E, yıktım koca bir ömrü de baykuş gibi geçtim. kırk beş yılın eyyamı harabında oturdum. Yani demek ki kırk beş yaşlarında kaleme alınmış bu metin e, ve çok verimli bulmuyor hayatını, bir özeleştirel yaklaşımla oluşmuş bu dizeler. Sen başka ufuklar bularak yüksele durdun. Ben kendi harabemde kalıp çırpına durdum. Ee, bahsedildiği üzere size e, dersin başındaki e, nottan Mehmet Ali muhtemelen Avrupa'ya gidiyor ve orada ilimde e, derinleşiyor. Bilimsel belki de bir eğitim sürecine tabi oluyor ve buradaki e, derinleşmesini, e, ilerlemesini çok başarılı bulduğunu ve övdüğünü görüyoruz Akif'in. Ben kendi harabemde kalıp çırpına durdum diyor. Kendi durumunu da bu vatanın, o Osmanlı coğrafyasının zorluklarını dile getirme e, görevini aslında özetlemiş oluyor. Yani memleket harabeydi. Ben de bunları dile getirmek üzere çırpınıp durdum. Mağmum iki üç, iki üç nevha işittiyse işitti. Bir hoşça sada duymadı benden hele yurdum. Yani gamlı insanlar, benim gibi derdi olan insanlar birkaç ağıt işittilerse işitmişlerdir. Ve onu ne diyelim, benimle hemdert olanlar bu gamı en güzel hissederler ve e, buradaki ağıtı fark ederler. E, onun dışında yurdumdan hiç kimse benden hoşça bir seda duymadı diyor. E, malumunuz hani şiirin e, Hani tuzu kuru bir e, misyonu olmadığını zaten e, metinleriyle ortaya koyan e, Mehmet Akif burada bir kez daha tekrarlamış oluyor. Ben e, ne diyelim, asude suların şairi hiçbir zaman olmadım. Hep harabe içindeki memleketimin, coğrafyamın dertlerini dile getirdim. Görevim de bu oldu. Başkasını da zaten duymadılar, okumadılar benim kalemimden demiş. Şimdi Hala mı Boğuşmak isimli bir metin var. Bu metinde Sebil-i Reşat'ta yayınlanmış. bin üç yüz otuz yedi yani bin dokuz yüz on sekiz yılına tekabül ediyor. Ve burası da yine şöyle bir not var, onu da önemli buluyorum. Hakkın Sesleri ve Hatıralardaki çoğu şiirler gibi başlıksız bir metin bu da. Başına konulan ayetin aynı zamanda şiire başlık olarak düşünüldüğü anlaşılmaktadır. Dolayısıyla hala boğuşmak başlığı gölgelere dahil edilirken konulmuş olmaktadır diyor. Yani hala bu boğuşmak şeklindeki başlık muhtemelen sonradan e, şekillenmiş. Enfal kırk altı ile başlıyor bu metin. E, bildiğiniz üzere özellikle Hakk'ın Seslerinde e, bir tür tefsir mahiyetinin söz konusu olduğunu zaman zaman konuşuyoruz. E, belli bir ayeti odaklanarak o ayet çerçevesinde e, Akif'in e, hissiyatını dile getirdiği çok önemli metinler. E, birbirinize de girmeyin ki maneviyatınız sarsılmasın, devletiniz gitmesin. Çok kısa, çok açık bir ayet-i kerime, Enfal kırk altıncı ayet-i kerime. Ve bu ayetten e, ilhamla e, nasıl e, devlet, siyaset, millet gibi kavramları nasıl anlamamız gerektiğine ilişkin önemli uyarıları e, içeren bir metin. Şöyle devam edelim. Sen ben desin efrat, aradan vahdeti kaldır. Evet, sen ben derse fertler aradan vahdeti kaldır. Yani aradan vahdet biter. Milletler için işte kıyamet o zamandır. Yani bir milletin e, vahdet duygusundan, birlik, beraberlik ruhundan uzaklaşmasının, fertlerin ben, sen diyerek e, ferdiyetçi, e, yerine göre e, bencil düşünmesinin bir millet için en büyük felaket olduğunu söylüyor. İşte o tam da kıyamettir diyor. Mazilere in, mahşeri edvarı bütün gez. Kanunu ilahi göreceksin ki değişmez. Yani geçmişe de git, bütün devirleri gez, gör, göreceksin ki bu ilahi bir kanundur, apaçık ortadadır.
Eğer bir millet biz olma duygusunu kaybetmişse onun kıyameti gelmiştir diyor. Tarih o bizim eştiğimiz kanlı harabe. Saklar sayısız lahd ile milyonla kitabe. Çok açık, hani ayrıca e, izahata gerek duymuyorum açıkçası. Taşlar ki biner parçadır üstünde zeminin, manayı perişanı birer nakşi cebinin. Evet, yani tarihe doğru bir yolculuk yaptığınızda diyor, e, milyonlarca mezar, kitabe e, görürsünüz. Ama bunlar aslında perişan bir alın yazısı gibidir. Yani e, coğrafyada gördüğümüz hani o dağılmış mezarlıklar, kitabeler yeryüzünde aslında temsili olarak da insanoğlunun yeryüzündeki alın yazısını da gösterir. Yani sonunuz nihayetinde topraktır diye vurgular bütün bu kitabeler, mezarlar diyor. Eczanısını birleştirebildinse elinle, şimdi gel elfazı perakendeyi dinle. Yani eğer parçalarını birleştirebildinse elinle, şimdi gel şu darmadağınık sözleri dinle. Her hufre bir ümmet, şu yatanlar bütün akvam, encama bu ahengi veren aynı serencam. Yani her çukur aslında bir e, ümmet, şu yatanlar bütün kavimler. Son, sonları ise diyor, bu ahengi veren aynı serencam. Yani hepsi en sonunda bu serencamı yaşasalar da aynı sona tabiler. Encamları hepsi aynı. Yani toprağa dönmek. Ey zair avare, işittin ya demek ki birmiş bütün ümmetlerin esbabı helaki. Ey zair avare, yani ey avare gezen yeryüzünde ziyaretçi. Yani hepimiz nihayetinde bir ziyaretçiyiz. İşittin ya demek ki birmiş bütün ümmetlerin yok oluş, yok oluş yani helak sebepleri. Yani hepsinin aslında birlik duygusundan yoksun olduklarından sonra, yoksun hale geldiklerinden sonra yok olduklarını vurguluyor bir kez daha. Lakin bilemem doğru mudur eylemek işhat. Yani bilmem ki diyor bunları açıkça göstermek doğru mudur? Mazileri, mazideki milletleri heyhat. Bir nesle ki eyyamı asırlarca vekayı, yani bir nesil ki günlerinde asırlarca olaylar yaşansın. Etmek ne demek? Vaktini tarih ile zayi. Yani tarihini e, Yani e, ne demek vaktini tarih ile harcasın gitsin. Yani bu tarih meselesini de tümden e, boş bir şeye dönüştürmek de anlamlı değil diyor. Yani oraya da çok takılıp kalmamak lazım. Boştur hele ibret diye amak tecessüs. Yani sadece kurcalamak, boş tecessüsle e, maziye dönmenin pek bir anlamı yok. Ayat-ı ilahi dolu afak ile enfüs. Yani canlı cansız, uzak yakın hepsine de baksanız her taraf ilahi ayetlerle dolu, ilahi büyük delillerle dolu. Bunlarda tecelli eden esrara bakanlar, yani bunların her birinde yansıyan büyük sırlar var, hilkatin büyük sırları var. Ümmetler için ruhu beka nerededir anlar. Yani bunlar tabiat olayları gibi görünür ama bunların sosyolojik bir karşılığı da vardır. Yani burada aslında o bizim geleneğimizdeki nizam-ı alem fikrine çok örtük bir gönderme de görüyoruz. Yani o hilkatin kendi içindeki insicamın bizatihi toplumların yaşamlarına, fertlerin yaşamlarına da etkisi olduğu ya da bunların e, sağlıklı etkileşim içerisinde buluştuğu zaman insanoğlunun mutluluğa, huzura, medeniyete kavuşacağına ilişkin e, bir gönderme de burada e, aklımıza geliyor ister istemez. İşte diyor bunları gördüğünüz zaman toplumların kaderlerini de anlarsınız. Bilmem neye bel bağlayarak hayır umuyorduk. Bizler ki ayata bütün göz yumuyorduk ama belli zamanlarda insan gaflete düşer. Bu apaçık ayetleri, bu e, delilleri görme, görmez hale dönüşür. Dünyada nasihat mi olur şarka müessir? Yani zaten diyor bu şark e, pek nasihatten anlamaz. Nasihati duysa da bundan yeterince nasiplenmez. Binlerce musibet yine haip, yine hasir. Yani hep kaybediyor. Biliyorsunuz o yılların arka arkaya bitmez tükenmez siyasi, sosyal vesaire birçok boyutları olan e, yıkımlar yaşandığı bir dönem. Ve diyor ki şark yine nasihat almıyor ve kayıplara, ziyanlara maruz kalmaya devam ediyor. Ey milleti merhume, güneş battı uyansan. Tekrar acımasız bir eleştiriyle millete sesleniyor. Diyor ki ya ölmüş bir milletsin neredeyse, merhum millet diyor. Güneş battı, uyan artık. Hala mı hükümetleri dünyaları sarsan seylabelerin sesleri, afakın enini, asara süren uykun için gelmeden inni. Yani görüyorsun diyor, sellerin sesleri geliyor. Ufuklar adeta iniltilerle dolu. Ama sen aylardır uyuyorsun, asırlardır uyuyorsun. Ee, ve bu duyduğun e, yıkımların seslerini e, ninni gibi algılıyorsun.
Efradı hemen milyar olur bir sürü akvam. Ee, yani o kadar çok kavim var ki saysan sayıları fert fert milyarlara ulaşır. Temini beka namına eyler durur ikdam. Ayakta kalmak, yaşamak için gayret gösteriyor hepsi. Bambaşka iken her birinin ırkı, lisanı, ahlakı, telakkileri, iklimi, cihanı, yekpare kesilmiş tutulan gaye içinde vahdetten eser yok bir avuç halkın içinde. Evet, ayakta durmaya, durmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar fakat vahdet duygusunu kaybetmişler. Post üstüne hem kavgaların hepsi nihayet, hala mı boğuşmak? Bu ne gaflet, ne rezalet. Gene ağır şekilde uyarıyor. Diyor ki ayakta kalmaya çalışıyorsunuz, gayret ediyorsun, görünüyorsunuz. Her şey büyük bir kargaşaya dönüşüyor. Sorunlar ağır ama siz hala bencilce post üstüne kavga ediyorsunuz. Yani metnin başında söylediği o sen ben kavgasını burada bir kere daha vurguluyor. Vahdetten eser yok. Diyor ki tekrar sorun belli, vahdetten eser yok. Birlik, bütünlük duygusunu kaybettiniz. Hürriyeti aldık dediler, gayba inandık. Yine e, böyle e, ne diyelim ironik bir şey var, tavır var. Eyvah, bu baziçede bizler yine yandık. Yani hürriyeti aldık diye diyor, büyüttünüz ama diyor bu gayb gibi, gayb inanmak gibi bir şey, e, bir eleştiri var. Ve bu oyunda bir kez daha aldandık. Yani hürriyeti büyük şaşalarla sundular bize. Fakat hürriyeti aldık dediğimizde bunun da bir oyundan ibaret olduğunu anladık. Cemiyete bir fırka dedik, tefrika çıktı. Yani e, gittikçe arttı. Biz e, tersine görüş ayrılığının ya da ne diyelim e, farklı görüşlerin oluşumlarının vahdete e, yönelik bir fayda sağlayacağını düşünmüştük ama öyle olmadı. Tam tersine tefrikayı artırdı. Sapasağlam iken milletin erkanını yıktı. Yani diyor ki büyük bir zarar da yaptı. Milletin dayanaklarını yıktı. Bu gerçekten çok ağır bir eleştiri. Sosyal ve siyasal cepheleri olan bir eleştiri. Turan ili namıyla bir efsane edindik. Efsane fakat gaye deyip az mı didindik? İşte o günlerdeki farklı e, ideolojik e, önerilere ilişkin bir eleştiri görüyoruz yine karşımızda. İşte o tefrika meselesinden yola çıkarak. Muhtemelen meşrutiyet sonrasındaki işte o İttihat Terakki, Hürriyet, İtilaf vesaire tartışmaları arasındaki öne sürülen tezlerin işe yaramadığını, bunların milletin vahdetine değil tam tersi bir tefrikaya sebep olduklarını burada e, dile getiriyor Akif.
Kaç yurda veda etmedik artık bu uğurda. El verdi gidenler acıyın eldeki yurda. Evet, Balkan Savaşları'ndaki ağır kayıplar biliyorsunuz. Büyük farklı coğrafyalarda zafiyetler söz konusu. E biz diyor e, vahdet duygusunu da kay- kaybettik. Başka e, gerçekçi olmayan idealler edindik. Ama bakıyoruz ki kaç yurt elimizden gitmiş. E, eldekiler kalsa bari diyerek de bitiriyor bu metni. Kısa, çok e, sevilen, bilinen bir dörtlük var akabinde bu metinden sonra. E, o yüzden onu okuyarak tamamlamak istiyorum bugünkü e, okumamızı. Resmim için. E, bu da yine e, sonradan başlık verilen metinlerden birisi, bir dörtlükten ibaret. O çok bilinen, çok kullanılan e, dizesi e, karşımıza çıkacak metnin sonunda. E, Mehmet Akif'in o naif, kendine yönelik mahviyetkar tavrını dile getiren e, dizeler. Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak ebediyet budur ama sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir. Evet. Ama öyle olmuyor işte, sözün e, hakikati çok büyük. Akif her ne kadar böyle e, sitemkerane ifadelerle e, bize bazı metinlerde seslense de o çağlardan, bugün çok şükür ki Akif'i hakkıyla idrak edik, edebildik bu ayrı ama okunmaya e, devam ediyor. En önemlisi sevilmeye devam ediyor. Ruhu şad olsun diyelim. Elbette ki e, yaşayacak ve bilinmeye devam edecek Büyük Akif. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.